Demiş buraları morarmış. Babam diyor ki ya benim yapabildiğim bu kadar diyor. Yani hani eli titriyor veya şey oluyor. Mesela o kolay bir şey değil yani insanlara tırnak bakım, ağız bakım, özellikle kanser hastalarında. Ağız bakım çok önemli. Kemoterapiden sonra aftlar oluşuyor ve bu aftlar gerçekten de hastanelik ve yoğun bakımlık yapabiliyor. Hocam sınıfları ayıracağız olmazsa, fazla sayıda olursa. E, Cihan Hocam da biliyor, e, buraya kitler getirdik. Özellikle evde yıkanması, temizlenmesi çare arıyorsunuz. Kurtar öyle bir şey. Zaman içerisinde biraz önce dediğiniz var ya, aile fizik tedavinde fayda etmeyeceğini düşünüyor şu anda.
Öyle düşünüyor ve ben ya bunu kesin için gerçekten teşekkür ederim.
Ama aslında yanlışımız bu.
Ben gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü bu projenin bir parçası olması gerçekten insana mutluluk veriyor. Tayfun'un da bahsetmiş olduğu gibi gerçekten ailemizde engelli olabilir, yaşlı olabilir. Nasıl bakım vereceğiz, nasıl bakıma yönlendireceğiz? Bunlar önemli. Benim bugün anlatacağım iki tane konu var arkadaşlar size. Birincisi etik değerleri anlatacağım sizlere. Etik nedir, ne işe yarar, neden gerekli, ahlaki ve toplumsal doğru davranış. Aslında doğru olanı bulma değil mi?
Evet.
Şöyle baktığımız zaman etik, hani bazen deriz ya, ya bu etik bir davranış değil, neden bunu yaptım gibi aslında kafamızda sorular olur. İnsan olmak. İnsan nasıl oluruz?
Hocam erdemli davranış da diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, gayet güzel, erdemli davranışı diyebiliriz.
Etik olarak
Özverili olmak.
Özverili
evet.
Özverili.
olma, gayet iyi. Aha. Gayet iyi. Aslında arkadaşlar bu etik kavramı eski Yunanca'da etos'tan geliyor.
Evet.
Ee, adalet ilkesi bu önemli arkadaşlar. Dürüstlük ilkesi, doğruluk, sadakat ve sözünde durma. Aslında bunlar çok önemli şeyler. Mahremiyet ilkesi bahsettiği gibi Hülya Hocam'ın. Ee, sözcülük hasta ilkesi.
E, kişiler S Y D V'den, belediyelerden ya da herhangi bir S T K kuruluşundan e, ödeme alıyor mu ona bakılıyor. Türkiye şu an gelişmekte olan bir ülke. Hani hep biz söylüyoruz ya biz gelişmekteyiz, bir gelişsek neler neler başaracağız diye. Ve ekstradan rehabilitasyon merkezlerinde hastalarla birlikte kaldıkları bir huzurevi oluyor. Siz kendi yaşlınızı huzurevine bırakmak ister misiniz?
Yok.
İstemezsiniz değil mi? Bizim kültürümüz buna çok müsait değil.
Güven kazanmak gerçekten öyle kolay bir şey değil. Bir emek isteyen, bir süreç isteyen bir şey. Ee, güveni kazanmak, e, karşıdan karşıya geçmeme yardımcı olmak ister misin? Tabii. Yok. <laughs> Gel buraya. <laughs> Sana yardımcı olabilir miyim?
Tabii ki isterim.
İster misin? Bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz sol eliyle ben ona komut vereceğim. Kolumu tutabilirsin.
Evet.
Bakın kolumu tuttu. Baston kullandığı eliyle müdahale etmiyoruz.
Evet. Evet.
Diğer koluna bakın, ben ona rehber oluyorum ve bu şekilde yürüyoruz.
Evet. Onunla beraber ama.
Onunla beraber kolumu tutabilirsin. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gene rehber oluyorum ben. Bir önde hafiften böyle yürüyorum ya da yan yana yürüyoruz ama ben ona eşlik ediyorum. Tamam mı? Bu şekilde görme engelli bir
Kızılay'ımızın iki bin otuz strateji projelerinde Yaşlı Bakımı ve Engelli Desteği Projesi kapsamında bugün bir arada buradayız. Ankara'dan gelen değerli hocamız Tayfun hocamız ve ekibinle birlikte eğitimlerimizi tamamlayacağız. Bu doğrultuda bize desteklerinden dolayı öncelikle onlara çok teşekkür ediyoruz. Ve bu konuyu içeriğini anlatması için Tayfun hocama mikrofonu veriyorum.
Ee, Sayın Başkanım ben teşekkür ederim. E, proje kapsamımız şöyle, e, engelli ve yaşlısı olan bireylerin ailelerini ziyaret edip e, bizim vermiş olduğumuz eğitimler ve programlar kapsamında burada gönüllerimizde bir kapasite oluşturacağız. Ve bunlar e, vardıkları evlerde her şeyden önce yaşlımız ve engellimize karşı e, yanlış yapılan bakımlara karşı e, bilinçlendirme çalışmaları yapacağız. Onların evlerini ziyaret ederek e, onlara bir kısım destek vereceğiz. E, bu kapsamda da aslında Kızılay'ın da bir merhamet e, derneği olduğunu tekrar ortaya koymuş olacağız. E, çok kıymetli ve önemli bir proje. Neden önemli? Çünkü bugün e, bu biraz önce bahsettiğiniz gibi hedeflerimizden olan iki bin otuz stratejik hedefte e, sağlıklı yaş alma projesi olmasına rağmen e, Dünya Sağlık Örgütü de bunu söylüyor. Diyor ki iki bin otuza kadar sağlıklı yaş alma e, kapsamında projeler üretiyor. Yaşlanan bir nüfusuz. Hepimiz yaşlanacağız. E, ama bu kapsamda da yaşlılarımızı ve engellerimizi unutmayacağız. Bu kapsamda yapacağımız en kıymetli şeylerden birisi onları ziyaret etmek, yanlarında olduğunu belirtmek ve yanlış olan bilgileri düzeltmek, e, onları rahatlatmak, hem bakım vereni hem bakım alanı bir şekilde bir nebze olsun e, biz de yanınızdayız ve sizi rahatlatmaya geldik diyebilmek için buradayız.
Çok teşekkür ediyorum.
E, bunun ilkini de inşallah e, Şanlıurfa'da başlatıyoruz. E, ve bundan sonraki sürecimizde seksen bir ilde e, tüm gönüllerimize sizlerin vasıtasıyla, Sayın Başkanım ve değerli hocaların vasıtasıyla yaygınlaştırıp e, tamamlamayı düşünüyoruz.
Evet, aslında Tayfun Hocam girdiğimiz evlerde biz bu süreci çok yaşıyoruz. Yani ya engellilerle bir arada oluyoruz, yaşlı hastalarımızla bir arada oluyoruz. Bu eğitimin bize ve saha çalışanlarımıza çok faydası olacağına da inanıyoruz.
Evet öyle.
En azından yanlış bildiklerimiz doğrularını öğreneceğiz.
Aynen. Yani burada e, sekiz hocamız var. Üniversiteden de hocalarımız var. E, değerli kıymetli Yeşim hocamız da burada. Ve hepsi de branşında çok iyi olan hocalarımız. İşte fizyoterapistten tutun, hemşiresine, hemşiresinden yara bakımına, yara bakımından palyatif bakıma kadar.
Evet.
Biz sizlere kısa kısa bilgiler vereceğiz.
Evet.
E, hap bilgiler, yani e, gerekli olan bilgileri verdikten sonra biz aslında müdahale etmeyeceğiz.
Evet.
E, orada vardığımız zaman insanlara hani insülin iğnesini yaparken yapılan bir yanlış varsa onu göstermek, yanlış beslenme varsa onu göstermek.
Evet.
Örneğin hocamız fizyoterapisttir kendisi, eğer yanlış bir hareket yapıyorsa hareketlilikten bahsetmek gibi birçok böyle kısa kısa bilgilerle sizi donatmak istiyoruz. Ve bunu da Türkiye'de yaygınlaştırmak istiyoruz. Çünkü e, hepimizin bir yaşlısı var, engellisi var, aile içerisinde, komşumuzda ya da bir gün biz de bunlardan birisi olma olasılığımız var.
Evet. Muhakkak.
Ben yine de sözde Yeşim hocama da vereyim. O da biraz bir şeyler bahsetsin, çok sevinirim. Buyurun hocam.
Peki, teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi ağırladığınız için Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Evet. Çok memnun oldum.
Çok güzel karşılandık. Urfa'yı da çok sevdik.
Ee, Tayfun Hocam'ın söylediği gibi evet, burada aslında çok kıymetli bir projeyi başlatıyoruz. Ee, projenin e, evet asıl amacı zaten söylendiği <laughs> üzere. Evet, e, zaten bildiğiniz üzere bütün Kızılay ve Kızılhaçlar yedi temel ilkeyi benimsediler. E, Bunlardan en önemlisi de zaten insanlık ve yardımseverlik. E, O yüzden bizler de sadece hastaya değil, hastaya bakım yapan kişi de bizim için çok kıymetli. E, Onun ne kadar desteğe ihtiyaç duyduğunu da çok e, önemsiyoruz ve kıymetli buluyoruz. İnşallah bu projeyle bu desteği de artırmış olacağız sayenizde, katkılarınızla.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin sayesinde çok
Sağ olun.